Irak'ta ortaya çıkan besi hayvanlarına özgü S A T iki serotipi şap hastalığını taşıyan ilk vaka Türkiye'de tespit edildi. Bunun üzerine Tarım ve Orman Bakanlığı hemen harekete geçti. Hastalık görülen sekiz işletmede karantina dahil olmak üzere tedbirler alındı. Dünya Hayvan Sağlığı Örgütü'ne gerekli bildirimlerde bulunuldu. Şap Enstitü Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalarda S A T iki serotipine karşı üretilen aşı kullanıma hazır hale getirildi. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Türkiye'de şap virüsü tedbirleriyle ilgili vatandaşlarımızı kaygılandıracak bir durum yok. Aşı geliştirildi ve yeterli üretime başlandı. Büyükbaş hayvanlarımızın tamamı aşılanacak dedi. Uzmanlara göre şap hastalığı genellikle ineklerde görülen viral bir enfeksiyon. Hastalık genellikle yüksek ateşli seyrediyor. Ağız ve ayakta lezyonlar beliriyor. Bu lezyonlar genelde ağrılı oluyor. Yine hayvanda boş çiğneme hareketi veya bazen de şapırtı sesi görülebiliyor. Burun akıntısı olabiliyor. Etkin bir tedavisi olmayan şap virüsü için ekseriyetle bağışıklık sistemini güçlendiren tedaviler uygulanıyor.